Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maç oynayacağız. Yani kafa topu. Giriyorum oyuna. Aa, yanında da arkadaşlar bu arada Emir var yanımda.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Sesini kıs ya da kapat bunu.
Bakalım kim önce davranacak? Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu. Güzel şut. Maç bir sıfır. Topu sürüyor. Durum iki sıfır. Havadan vurdu. Direkleri dövüyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Ters yön kullan. Bu gole şapka çıkar. Sürekli doksanı görüyor. Bunu da kurtardı. Skor üç bir. Üstten gol peşinde.
Arkadaşlar
Kale önünde savunma yapıyor.
yeniliyorum da. İyi oynuyor.
Vücudunu siper ediyor adeta. Top geçirmiyor.
Yani benim yapabileceğim bir şey yok.
Harika savunma. Güzel şut.
Kendimi savunmam lazım.
Topu havada tuttu. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Kafayla şut çıkardı. Gol! Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik. İşte gol! İşte gol! Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Yine de bir şansımızı deneyelim.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Bir üç olalım, belki çevirebilirim.
İyi vurdu. Top dağlara taşlara gitti. Yerden gol peşinde.
Korku oyunu hemen.
Fileleri havalandırdı.
Arkadaşlar ya bu çok iyi oynuyormuş.
Havadan vurdu. Direk. Sürekli doksanı görüyor. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Şanssız direkten sekiyor. Maçta son anlar. Yerden bir şut.
Yenildik ya arkadaşlar.
Düdükle birlikte maç bitiyor. Bol gollü bir maç oldu.
Arkadaşlar yenildik vallahi. Bu neymiş? Ha, yeni hesaplar var. Neyse. Arkadaşlar bu çok iyi oynuyordu. Ee, özür dilerim kötü oynadığım için. Birazdan yine oynayacağız. Reklam geldi. Çıkalım.
Dur dur. Ben açacağım.
Tamam. Arkadaşlar şöyle kendi haberimiz var inşallah.
Bu kartı alabilirim. Güzelmiş aslında ya. otuz beş kart yani yapabilirim. Aa, iki tane. Aa, hadi bakalım. Arkadaşlar çocuklarımıza bakalım. Bu arada ben yirmi seviyeye açtım arkadaşlar. Yirmi çok sevdim. Şöyle bakalım yükseltme şeyleri varsa. Bakıyorum. Hmm, ben bunu çok beğendim bu arada. Bu da güzelmiş. Ee, bu hangi futbolcu? Adını unuttum. Şöyle Kerem Aktürk. Ay ay. Aa, bu kaç? Şöyle. yüz elli K. Neyse arkadaşlar. Gidelim. Tavşanımızı oynayalım. He, bunu yenebilirim.
Başının gözünün arası attı şimdi. Ama niye böyle atıyorsunuz ya?
Yeneceğim dedim. Rakip çıktı. Herkes yirminci seviyeye gelmiş bu arada. Hele bu gelmiş de geçmiş.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol geldi. Ayağının içiyle vurdu. Ve gol!
Arkadaşlar gerçekten
İyi vurursa gol olur. Gol geldi.
ben bunu tutacağım, alırım gerçekten artık yenilmeye
Gol geldi. Sahada gol bastıya baş. Gol! Topa süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Fark açıldı ama top ağlarda ve gol. Maç basket maçına dön. Top buz kesti. Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
beş bir.
Kafa vuruşu geldi.
He. Çok güçlü lan bu.
Alta doğru vurdu. Çivi gibi çaktı.
Beşe kadar gitse benden.
Golü üstten arıyor. Gol geldi. Gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol.
Üç gol atsam ben de yetişirim de.
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Şansını kafayla denedi. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Topun kontrolü tamamen onda. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Yok böyle bir gol.
Hadi bakalım.
Her şey henüz bitmedi. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ben kesinlikle üç gol atamam.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hele şey otuz saniye.
Güzel bir kafa vuruşu.
Bir iki gol belki de.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper ve top ağlarda.
Yok, belki atamam.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Arkadaşlar
Basket maçında bu kadar çok sayı olmuyor.
yeni maç yapmak istemiyorum artık.
Fark fazlasıyla açıldı. Kafa vuruşu gel. O nasıl bir şut?
İki, üç gol atamam.
Oradan golü var.
Hem de on üç saniyede.
Şimdi son on saniye. Son saniyeler. Aman Allah'ım ne kötü. Maç sona erdi.
Ya arkadaşlar ya.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Görüşürüz arkadaşlar. Dur. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada bırakıyorum gerçekten. Güçlü rakipler geldi. Yenemedim vallahi. Özür dilerim. Görüşürüz başka videoda.